Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine dalışın önemli konularından biri olan e, Türkiye'de dalış sektörünün neden gelişemediği ile ilgili bazı bilgi ve düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. E, öncelikle İstanbul'da yaşayan biri olarak e, Ankara'nın bizden daha fazla dalıcı sayısına sahip olması e, ilginç bir durum aslında. E, çünkü bir iç deniz olan Marmara Denizi bizim dibimizdeyken biz e, bu denizi çok efektif olarak kullanamıyoruz dalışlarda. Hatta bence hiç kullanmıyoruz. Şimdi bu konunun e, bana göre temel sorunlarından biri yine e, dalıcı yetiştirirken dalıcıları sezonluk dalıcı olarak yetiştirdiğinden e, kaynaklandığını düşünüyorum. Yani sezonluk ne? E, sadece iki üç aylığına dalış yapılır e, düşünceleri insanlara aktarıldığını düşünüyorum. Oysa e, dalış bana göre sezonluk bir aktivite değil, on iki ay yapılabilecek bir aktivite. Dolayısıyla eğitimlerde bu insanlara, bu dalıcı adaylarına dalışı öğretirken e, dalışı sevdirmekten çok e, işin ticari ve bu kaygılar doğrultusunda dalış okulları, çoğu dalış kurumu bu şekilde hareket ettiği için e, dalıcılar da dalışı sadece e, işte sadece yazın yapılabilecek bir aktivite olarak düşünüyor diye düşünüyorum. Ben mesela e, yaz kış e, dalış yapan biriyim. Çünkü kışın da özellikle Marmara'nın sualtı faunası e, bir hayli zengin e, ve inanılmaz fazla nokta var e, ve keşfedilmeyi bekleyen noktalar da var. Keza Ege için de böyle, Akdeniz için de böyle, Karadeniz için de böyle. E, ama e, bizim dalış okullarımız e, fixledikleri her bölgede birkaç dalış noktası dışına hiçbir dalış noktasına gitmediklerini görüyorum. Bu dalış tekneleri de dahil. Dolayısıyla bu kısır döngü içinde kaldıkları için de dalış turizmi, e, dalış endüstrisi çok ilerleyemiyor. E, bu noktada özellikle kışın dalmadıkları zaman yer keşfetmektense ve bir sonraki sene gelecek olan dalıcı adaylarına da oraya götürüp daldırmaktansa her sene aynı noktaya aynı noktaya, e, dalıcı da bir noktadan sonra belli bir seviyeye geldikten sonra bıkıp o noktalara gitmemeyi tercih ediyor. Ve e, özellikle dikkat edin, eskiden birçok tur, tur atılırdı. Şimdi artık Türkiye içi turların da çok atılmadığını, çünkü çok cazip olmadığını birçok dalıcı düşünüyor. Yine belli bir seviyeye gelenler, evet başlangıç seviyesindeki olan dalıcılar e, belki bu turlara iştirak ediyorlar ama e, biraz ileri seviyeye gelen insanlar kendi gruplarını eğer kurdularsa e, maliyeti düşürmek açısından kendi imkanları doğrultularında Belli başlı noktalara gidiyor ki e, en keyifli de en zevkli dalış bana göre o. E, ilk evvela dalışı severek yapmamız gerekiyor. Eğer dalışı sevip e, sık yapmaya başlarsanız, yani bunu bir sezonluk olarak değil de bunu ben on ay on iki ay yapacağım gözüyle bakarsanız, o zaman zaten arkasından da bir hedef belirlemiş oluyorsunuz dalışta. İşte video, fotoğraf, başka araştırmalar, canlılar üzerine araştırmalar, belki projelerde yer alabilmek gibi. E, o zaman dalışa bakış açınız da değişiyor. Yani yazın e, sadece yaz dalışı değil, kış dalışı da, e, kışın da dalış yapmış oluyorsunuz ki bence bir dalıcının gelişimi açısından da e, kışın dalış yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani hep sıcak sularda dalış olmaz. Soğuk sularda da dalış yapmak lazım. Kuru elbise de giymek lazım. Onun zorluğunu da görmek lazım. E, bulanık suda da dalmak gerekiyor. Ben özellikle e, Marmara'yı bu yönden çok e, sevdiğim bir deniz. E, çünkü bir noktası yok. Birçok yerine gidip keşif yapabileceğimiz bir deniz aslında. E, ama biraz ön yargılı insanlar baktığı için işte pistir, dip gözükmüyor, şudur budur yaklaşımıyla kimse Marmara'da dalış yapmıyor. Dolayısıyla dalış sezonluk bir aktivite oluyor. Çünkü siz burada şu mevsimde bir insana teorik eğitim verirseniz nereye götüreceksiniz onu dalışa? Güneye indirmeniz gerekiyor. Bu ekstra bir masraf. Çok uzun bir yol. İstanbul'dan on on bir saatlik yollardan bahsediyoruz. Kimse yanaşmıyor. Dolayısıyla kışın da bu aktivite rafa kaldırılmış oluyor. Oysa üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkenin bence on iki ay dalış yapması gerekiyor. Ee, bu noktada da eğitim kurumlarının eğitimleri aktarırken daha sevecen, daha bu işi detaylı anlatmaları gerekiyor. Yani <clears throat> sadece kitaba bağlı kalarak konuları anlatmaktansa daha bir açarak anlatmak gerekiyor. Olayı biraz hem keyifli hale getirmek hem de o dalıcıyı kazanmak için e, bir şeyler yapmaları gerekiyor. Öte yandan e, o kısır döngünün içinde kaldıklarını görüyorum. E, ve küçük bir camia olduğu için de bu sefer farklı didişmeler başlıyor. Farklı egolar başlıyor. İşte sen iyisin, o kötü, bu iyi, vay o dalıcımı çaldı, o oraya gitti, o, o tekneyle dalmıyor, niye benim teknemle geliyor gibi bir sürü böyle e, kedi köpek didişmesine, sidik yarışına dönüyor bu olay. E, sonuçta kaybeden her zaman, ben her seferinde söylerim, dalıcı olmaz, kurum ve eğitmen olur. Yani profesyonel bu işten para kazanan insanlar olur. Dalıcı bugün cebinde parası olduktan sonra oraya da gider, Öbür tarafa da gider. E, burun kırın yapmamak gerekiyor. Eğer dalıcılar sizden, sizin teknenizden ya da kurumunuzdan kaçmaya başladıysa, e, yandaki kuruma ya da başka bir kuruma gidiyorlarsa o zaman oturup düşünmeniz gerekiyor. Ben nerede yanlış yaptım? Sorun bende mi? Kişisel olarak benim verdim, vermiş olduğum eğitimlerde mi bir eksiklik var? E, tavrımda mı bir sorun var? E, kulüpte mi bir sorun var? Niye o tarafa gitti diye e, düşünmek lazım. Bunu e, o e, sekiz yüze veriyorsa eğitimi siz beş yüze vererekten o dalıcıyı kapamazsınız. Öyle de yapıyorsanız zaten kalitesiz bir dalıcı portföyü gelişiyor. E, fiyat kırarak e, yanınızdaki kulübü ya da bir, bir başkasını batıramazsınız. Hem kendinizi batırmış oluyorsunuz hem de sektörü batırmış oluyorsunuz. E, maalesef Türkiye'de dediğim gibi dalış endüstrisi e, biraz batık durumda. Ama hani benim kendi e, şahsi düşüncem, hani bunların hiçbiri e, beni çok da bağlamıyor aslında. Ben sonuçta malzemem ve kendi teknik kuşamım olduktan sonra ve kendime uygun, benim seviyemde ya da benden çok daha iyi e, dalış eşim olduktan sonra ben Türkiye'nin her yerine gidip dalış yapabiliyorum. Her yerinde çekim yapabiliyorum. E, daha özgür oluyorsunuz. E, dolayısıyla kendinize göre daha bir kapalı, bir entegre bir grup oluşturuyorsunuz. Ve o grupta da e, kendi araştırmalarınızı ya da yapmak istediğiniz her konu neyse e, o doğrultuda hareket ediyorsunuz. Ki bana göre dalışın en anlamlı tarafı ve anlam katan tarafı da bu. E, öbür türlü bir gruba takıldığınız zaman evet güzel bir sosyal aktivite ama dalışlara gittiğiniz zaman e, özellikle hani bunu ayıplamak ya da e, eleştirmek için de söylemiyorum ama genel tarz hep budur. E, yirmi kişi birden suya atlar. Dalış maksimum otuz dakika otuz beş dakika sürer sürmez. Birinin havası biter, yukarı çıkar. Siz de dalışınızdan olursunuz. E, dolayısıyla e, eğer bir amaç doğrultusunda hareket ediyorsanız, e, işte ben belgesel çekeceğim, fotoğraf çekeceğim, video çekeceğim e, ya da X bir canlıyı e, görüntülemeye gideceğim dediğiniz noktada zaten iki üç kişiden fazla da gitmemeniz gerekiyor. E, o kişiler de bu konulara vakıf olması gerekiyor. Gerek e, dalış tecrübesi açısından, gerek neyi ne yapacakları açısından e, ki bir anlamı ve e, yap, yaptığınızın bir e, an, anlamı olsun. E, umuyorum ülkemizde de bu dalış sektörü daha iyi bir noktaya gelir. E, benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. E, kanalıma da abone olursanız e, gelecek olan videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda da web sitem üzerindeki yazıları da takip edebilirsiniz. Orada da yazdığım e, haftalık ya da günlük yazılar olabiliyor. Gerek scuba ile alakalı, gerek scuba dışı başka yazılar da mevcut. E, teşekkür ederim.